Şimdi söyleyeyim. Siz Arkadaşlar merhaba <kolay> <laughs> <Kolay gelsin. gülüyor> <Kolay gelsin. gülüyor>

Sağ evet. Hayır. olsun Çok şükür oyumuzu kullandık. Vatandaşlık hakkımızı kullanıyoruz haliyle. Belki de söyleyebilecek en önemli bir şey burada. Gelin gelmiş olduğu demokratik olduğumuz çok şükür bizim iktidarımız döneminde her seçimler çok yüksek katılımda ve huzur içerisinde geçti. Işte, bence de en önemli tarafı bu işin kavgas, gürültüsüz bir seçim atlatılması, ülkenin böyle bir demokratik olduğuna erişmesi. Çünkü insanların siyaset tercihi başkasının üstünde. Bugün şöyle düşünün. Yarın daha farklı şekilde vecilerde bulunabiliyoruz. Bunlar hep saygıyla karşılanması gerekir işte. Veyahut da insanların üzerindeki yaşam hep evet. kendileri gibi. Önemli olan gelip bu iradeleri, sandığa yansıtmaları. Bu da haliyle Türkiye'deki gelinen kamukatı olduğunu gösteriyor. bu. Bu seçimlerde yerel seçimler olduğu için bir noktada farklı bir anlam daha taşıyor. O da Herkes geleceğini inşa etmesini düşündüğü insanları seçiyor. Yaşadığı şekilde, bulunduğu ilçede, kimin kendisini idare etmesini istiyorsa, kimi beslenen sene boyunca görmek istiyorsa ve kendi şehrine, bölgesine kim daha iyi hizmet eder diye düşünüyorsa, onu tabii ki tercih ediyorlar. Bu da son derece önemli. Çünkü şehirlerin geleceği oradaki yerel yöneticinin uçuklarıyla doğru Bu çok önemli bir hadis. Çok şükür ben de Yıldağ'cıyız. Şimdi arkadaşlar çizgi üzerinde hizmet ağırlığı şehrimizi büyüten, insanımızı refahını arttıran günlük yaşamını kolaylaştıran her türlü hedefleri alarak şimdiye kadar hamdolsun geldik. Şahibesiz, gürültüsüz, kavgasıyız. Dedikodusuz bir ortamda geldik. Kayseri zaten kavgayı da sıkmaz, gürültüyü de ee, ve hep barıştan yapar, huzurdan yapar, hizmetten yapar olarak bugüne kadar böyle görünüyor. Böyle olacağını inanıyorum. Yani şimdi inşallah seçimlerin sonucu hayırlı olur. Hem şehrimize hem de ülkemize. Teşekkür, <laughs> teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.